Selam hidayete tabi olanlara. Bugün Cübbeli'nin bir tane sohbetine, sohbeti değil daha doğrusu röportajına denk geldim. Koronavirüsü hakkında ona soru soruyorlar. Ondan sonra o da işte e, sağlıkla ilgili hadisleri, ayetleri falan okuyor. Dikkatimi çeken de enteresan bir şey. Yani sağlıkla ilgili olduğunu iddia ediyor da Bakara suresi yüz doksan beşinci ayeti delil alıyor. İşte kendinizi kendi ellerinize tehlikeye atmayın ayeti temizlikle ilgili. Ondan sonra işte sağlıkla ilgili gibi bir lanse, yani lanse etmeye çalışıyor. Oraya çekiyor ayeti de. Ya ayetin tamamını okumuyor ve işin enteresan kısmı e, aynı işte Hazreti Ali radıyallahu anh zamandaki haricilerle aynı zihniyete sahip. Ayetin tamamını almıyor. Ayetin bir kısmını alıyor. Bir de şöyle bir şey var. Aynı ayeti delil olarak alanlar da sigaraya haram diyenler. Yani ayetin tamamını almıyorlar çünkü tamamını alsalar sigaraya haram hükmü çıkaramayacaklar. Yani bu da ayetin tamamını almıyor şerefsiz cübbeli. Ayetin tamamını alsa zaten sağlıkla ilgili olmadığı ortaya çıkacak. Şimdi ayetin tamamı şu şekilde. Ayette Allah diyor ki Allah yolunda infak edin. Kendinizi kendi ellerinizle tehlikeye atmayın. İhsanda bulunun. Şüphesiz ki Allah muhsin olanları sever. Şimdi ayetin tamamına baktığımız zaman iş değişiyor. Ama kendinizi kendi ellerinize tehlikeye atmayın diye ayetin ortasından cımbızladığın zaman yani sağlıkla da ilgili gibi gözüküyor. Ama ayetin tamamı öyle değil. Tekrardan okuyorum. Ayette Allah diyor ki Allah yolunda infak edin. Ondan sonra kendinizi kendi ellerinize tehlikeye atmayın. İhsanda bulunun. Şüphesiz ki Allah muhsin olanları sever. Ya ayetin nüzul sebebine bakıyoruz mesela. Yani Ensar'la ilgili indiğini, ondan sonra işte cihata katılan sahabelerin bir kısmı belli bir belli bir dönemden sonra ondan sonra kendi bağ bahçeleriyle uğraşmak için ondan sonra cihatı terk edecek duruma geldiği zaman Allah bu ayeti gönderiyor. Yani öyle enteresan bir şey. Yani işin aslı ayetteki, ayetteki vurgu, ayetteki kasıt çok başka. Yani sağlıkla ilgili değil. Ayetteki kasıt aslında diyor ki dünyaya meyletmeyin. Dünyalık mal mülkü ondan sonra çoğaltma çabasına girmeyin. Ahiretinizi tehlikeye atmayın. Ama Cübbeli diyor ki sağlıkla ilgili kendinizi kendi ellerinize tehlikeye atmayın diyor, yontuyor. Ya zaten Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in bildirdiği ikinci tayfa hariciler cübbeli. Yani onların şeyhi, onların hocası, onların önderi Cübbeli. Ki İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin bildirdiği Medine'nin büyük alimi, yani ADİ oğlu Adi olan Medine'nin büyük alimi yine Cübbeli. Ya ne diyeyim bilmiyorum ki ya. Şerefsiz işte yani. İşin aslı bu. Bunlarda din namına şeref, onur yok. Yani olsa ayetin tamamını alır. Olsa hakikati kabul eder. Neyse, selam hidayete tabi olanlara.